Herkese güzel bir perşembe sabahından günaydın diyerek perşembenin ilk konuğu Ali Perşembe'ye hoş geldiniz dileklerimizi iletelim. Ali Perşembe hoş geldiniz günaydın nasılsınız? Hoş bulduk günaydınlar herkese. Ben bomba gibiyim İnşallah herkes de bugüne iyi başlıyor. İnşallah efendim. Bomba deyince benim aklıma hep o tiktak ticking bomblar geliyor patlayacak mı patlamayacak mı diye. Herkes bugünlerde bu soruyu soruyor. Ve diyor ki evet. ya eninde sonunda piyasa bir tarafa çok kırılacak. Yani Eylül ayı böyle bir ay. O zaman yaklaştı falan. E şimdi ben de e, naçizane sizlerden de duyduğum bir şey var. Herkes alırken satacaksın. Herkes satarken alacaksın. Bu bir şehir efsanesi mi yoksa doğruluk payı var mı? Ne dersiniz Ali Hocam? <laughs> e, şimdi e, aslında yatırım yapmakta iki tane ana ekol var. Ya yani bir tanesi trend following yani e, trendi e, takip eden ekol ki bugün e, uygulamada olan ve algoritmaların içinde olan e, sistemlere bakarsak neredeyse bu sistemlerin yüzde %85 85-90'ı trend takip edici sistemler. Dolayısıyla algoritma veya yatırımcı bir trendi yakaladığı zaman mümkün olduğu kadar onda sonuna kadar oturuyor. Algoritmalarda buna göre tasarlanmış şeyler ama. Tabii sonuna kadar oturuyor demesinin bir sonucu var. Şimdi aynı mademki bombadan konuştuk, o bomba patladığındaki çıkış stratejisinin önceden konulması lazım. Bunları biraz sonra konuşuyoruz. E, i̇kinci e, ekolde, bu da e, yatırımcıların ve algoritmaların ancak 10-15'ini oluşturuyor. Bu contrary opinion dediğimiz. E, genel kanata, genel konvansiyona ve güruhun gittiği yere kontrar olarak, zıt olarak düşünen ve büyük fırsatlar alacak. Şimdi neden birinci ekol yüzde 85-90'larda? Çünkü e, bunun ana nedeni e, yatırımcıların çok büyük bir çoğunluğunun cebinin e, ve imkanlarının kısıtlı olmasından dolayı. Çünkü eğer siz kontrar olacaksanız e, Buffett gibi cebinizin çok derin e, olması lazım. Deep pocket. <laughs> e, deep pocket olması lazım. Yani madem İngilizce başladık, İngilizce de çok güzel bir şey var. Yani şey sor söyledin ya. E, e, şimdi e, kontrol opinion dediğimizde burada beklenen şey şudur. ya trend takipçilerinin karşısında Herkes alırken siz ha zaman geldi artık ben satayım veya tam tersi piyasalar cayır cayır yanarken millet kanlar içinde sokaklarda dökülürken ben artık alayım demektir. Bu e, bir e, tabii ki çok derin bir cep gerektiriyor ama İngilizceden gidelim aynı zamanda benim çok sevdiğim İngilizcede bir tabir var. Bu diyor ki sonra Türkçeye çevireceğim diyor ki early bird gets the worm early worm gets eaten. Ee, bu tam bizim şu anda iş e, karşı karşıya bulunduğumuz e, şeyi anlatıyor. Diyor ki erken kalkan kuş e, solucanı kapar diyor. Ama unutmayın ki diyor erken kalkan solucan da kapılır diyor. Şimdi burada hemen hemen aynı e, durumla karşı karşıyayız. E, karşı karşıyayız ama iki şeyi yatırımcının anlaması lazım. Aslında burada tabii yatırımcıyla spekülatör arasındaki farkı da e, anlamamız lazım. Şimdi genelde her iki e, karaktere de uyan piyasalara e, dahil olan kişinin genelde yaptığı bir yanlış veya yapmadığı bir eksiklik var. O da pozisyona girerken vadesini kesin olarak belirlememiş olması. Şimdi vadeyi belirlemek aynı zamanda sizin hayat tarzınızı ve o pozisyona nasıl yaklaştığınızı da belirliyor. Yani çok amiyane tabirle şöyle anlatayım. Ben eğer gün içinde 3-5-4-7 pozisyona girip çıkan kısa vadeli bir yatırımcıysam, davranış biçimlerim, oyun planım ve e, ekranın önünde oturma sürem, piyasaların karşısında olma sürem başka. E, orta vadeli uzun yatırımcıysam, davranış biçimlerim, ekranın önünde oturma tarzım, yani ben hadi çocuklar ben tatile gidiyorum deme lüksüm var mı yok mu, bütün bunlar e, baştan hesap edilmesi lazım. Şimdi benim bildiğim e, yatırımcıları, zaten yatırımcıları çok daha doğrusu spekülatörlerin ve her gün piyasada al sat yapan insanların büyük bir çoğunluğunun istikrarlı olarak para kazanmadığını biz gayet iyi biliyoruz. Bunun da ana nedeni e, biraz önce söylediğim gibi iki kısıttan ortaya çıkıyor. Bir tanesi cebi Buffett kadar derin değil ama o pozisyona girip zarara girdiğinde çıkmadığı için cebi Buffett kadar derin olmamasına rağmen sonsuza kadar oturuyor orada. Ve bu hem e, kısıtlı e, kaynaklarının feci şekilde tükenmesine hem moralinin tükenmesine hem de piyasada oluşan diğer fırsatları ıskalamasına yol açıyor. Evet. Şimdi piyasada fırsat var diyoruz e, konuşalım ne fırsatlar var? Mesela de, şimdi de büyük bir ihtimalle senin de başlangıç ve çıkış noktan e, hisse senetleriydi. E, yani dünya hisse senetlerinden konuşuyoruz. Evet yeni rekorlar kıracak mı S&P? Evet, e, şimdi tabii bir e, şeyi de göz önünde bulundurmak lazım, e, endekslerin e, içeriğini de göz önünde bulundurmak lazım. Şimdi S&P'yi mi konuşuyoruz, Dow Jones'u mu konuşuyoruz, Russell'ı mı konuşuyoruz, e, Nasdaq'ı mı konuşuyoruz? Şimdi burada bir garip bir durum ortaya çıktı son 15-20 senede. Evet, e, konvansiyonel ve eski ekonomi hisselerini bulan e, endeksler için e, büyük bir ısınma var. Buna ben daha bubble, e, köpük demek istemiyorum. Biraz daha erkenmiş gibi geliyor. Bunu evvelki e, Fed konuşmalarımızda da e, işledik. Fakat Nasdaq'ta biraz daha farklı bir durum var. Şimdi elbette Nasdaq'ın e, roket gibi gitmesi diğer endeksleri ve piyasanın ana moralini ve e, ekonomi hakkında ve şirketlerin karlılığı hakkında beklentilerin de pozitif bir yönde etkiliyor ama e, bir de şirket değerlemelerine baktığımızda yani bizim eskiden ekonomi okurken kitaplarda okuduğumuz şeylerin artık geçerliliği kalmadı. Şimdi ben e, ne bileyim ben çelik üreten bir e, firmayı değerleyebilirim veya ne bileyim çaydanlık yapan bir firmayı değerleyebilirim. E, işte sektördeki yeri, e, maliyetleri, karlılığı, yönetimi falan diye ama şimdi bazı şirketler var ki mesela Google'ı ele alın. Ee, onları konvansiyonel tekniklerle değerlemek artık neredeyse imkansız hale geldi. Çünkü siz istediğiniz kadar e, ne maliyetlerle ürün ve hizmet ürettiklerini ve o ürün ve hizmetleri e, ne karlarla hangi kar marjlarıyla sattıklarını falan değerlediğinizde bir şeyi eksik bırakıyorsunuz. Şimdi Google gibi şirketler ee, aynı zamanda müthiş bir ARGE e, bütçesiyle çalışıyorlar ve ya nereden baksanız şu anda yani şirketin o şirketin mesela içine girsek belki içeride bin tane ayrı proje üzerinde çalışıyor çalışılıyor. Uçan arabalardan kendi kendisini süren arabalara e, gökyüzünde binlerce e, şeyden uydudan e, yepyeni internet teknolojisine kadar şimdi bu şirketi Finansal olarak veya bizim okuduğumuz matematikle nasıl değerler? Tamam. Çünkü o bin projeden üç tanesi tutsa zaten Google'ın değerinin 37'ye katlaması lazım. E bu da zaten şimdi e, bu gibi endekslerdeki şirketlerin F.K oranlarında gözüküyor, A, absürt F.K oranları. Ama şimdi absürt derken de şunu da anlamak lazım. Yani biz ne okuduk, ondan yukarıysa pahalı dedik, değil mi? Yani evet. evet. kalmadı öyle bir şey. Yani değil bence işte artık böyle şeyleri konuşmanın bir anlamı tamam. kalmadı. Evet, yani küresel ısınma gibi eskiden bir sıcaklık vardı. O sıcaklık yani olması gereken sıcaklıktı. E Şimdi öyle değil. Ortalamalar değişti. Şimdi anlattıklarınızdan birkaç tane not çıkardım. Bir tanesi piyasaların ne yapacağından ziyade siz, piyasalar ne yaparsa yapsın ne yapacağınızla ilgili kendinize dair bir şey biliyor evet. olmanız lazım. O da vade tercihiniz esasında evet. öncelikli olarak. Dün Metin Akpınar'ı izledim. İyi ki yapmışım diyor. Demek ki integrity yani bütünlük önemli. Bu arada İngilizce kelimeler kullanıyoruz. Kusurumuza bakmayın. Tüm dünya İngilizce öğrenmek için milyarlarca dolar para harcıyor. Biz hem İngilizce'de hem Türkçelerini söylüyoruz. Şimdi lütfen İngilizce terim falan kullandınız demeyin. Bazı terimler var. Açın Flash Boys kitabını. Hadi onun Türkçesini çevirin. Ondan sonra da konuşalım diye kenara koydum onu. Metin Akpınar'dan devam edersek ben böyle yaptım. İyi ki de yapmışım diyor. Şimdi adamın hani o bütünlük önemli bir şey. Çünkü bütünlük koyduğunuz zaman değerlemeniz kolay. Türkiye gibi şimdi Türkiye'nin ne olduğu belli değil. Yani gelişen piyasa ülkesi mi, gelişmiş piyasa ülkesi mi, layık ülke mi, öyle mi, böyle mi? E şimdi fiyatlama zor. E fiyatlama zor olunca yatırımcı kaçıyor. Belirsizlik olunca. Şimdi buradan gelince bir ileriye bir şey daha çıkardım. E mesela Contrarian dediğiniz adamlar, evet. e mesela devrim bunlardan bir tanesi. Altın altın, altın altın diyor. Demek ki devrimden korkmak lazım. Çok parası var. Bu. <gülüyor> <gülüyor> Cüneyt Faksoy daha trendçi. Ondan evet. sonra cüret daha böyle yüzde seksen içerisinde bir şey daha hatırladım bir altın oran var dolayısıyla o doğal olarak şeyde yer alan altın oran yani normal dağılım içerisinde yüzde sekseni zaten bu trendi evet. takip ediyor. şimdi bir şey daha gördüm hani erken zamansız ötendiğim horozun başını keserler o sizin solucu evet. ben daha bugün ya bu, bu, bu bugüne kadar yanlış zamanda öttü diye kesilen horoz görmedim. Sürekli bağırıyor saatler şöyle anlamsız evet, saatlerde. Ba Bağırsız geziyor. Bağırsız geziyorlar. Peki, <laughs> ee, fiyatlama konusundaki bu bizim klasik davranışımız da esasında coin'lerin fiyatlaması gibi konuları da bizim çok spekülatif bulmamıza neden oluyor? Başka türlü nasıl bulursunuz? Yani, yani hangi mantıkla fiyatlayacaksınız? Ha, tamam. Yani. Şimdi hani zaten kuşaklar arası çatışmanın nedeni de bu. Diyor ki ya sen anlamıyorsun diyor. Ya kardeşim ben anlamıyorsam sen anlıyorsan helal olsun da Sorun şu. Bu kadar likidite varken o coin'ler uçabilir. Ama Evet. likitte çekildiğinde de o coinler kaçabilir. Şimdi şuna geleceğim. Fazla paranın olduğu dönemde herkes kendini altın trader zannediyor. Sonra evet. normale döneceğiz. Bir araya gireyim mi? Buyurun efendim. Buyur efendim. Çok uzak yani Hep altın altın konuşuyoruz. Ben de biliyorsun 2-3 evet. program önce hmm. e, önümüzdeki yıl için evet. altın ve gümüşte çok potansiyel görmedim. E, evet. Ama tabii bu benim e, şahsi görüşüm. Ee, bu altının biliyorsun bir absürt bir e, albenisi var yatırımcılar için. Yani hanımlar gidip başka yatırım yapacaklarına kuyumcudan altın alıp e, evden gizli yastığının altında gizlediği gibi aynı şekilde yatırımcılar da etrafta binlerce alternatif varken e, gidip altında gümüşle uğraşıyorlar. Madem ki böyle bir kısıtlı bir potansiyel var veya madem ki böyle bir görüşe e, katılıyorsunuz o zaman alternatif ürünlerle de e, gidilebilir. Yani ben şimdi sevgili kontrol devrime e, bir gönderme yaparak bir de bana kızıyorlar bana gelen yorumlarda. Abi sen hep genel konuşuyorsun. Bir şey söyle de onu alalım. Abi iki, abi iki hisse söyle de yolumuzu bulalım diye bir laf var ya. <gülüyor> <gülüyor> şimdi öyle bir şey diyeceğim. Haddime e, düşmeyerek ama Mesela... yani şunu alın falan diye söylemiyorum. Burada söylediğim şey şu. Madem ki altının gümüşün parıltısına e, bu kadar kapılmışsınız. Alternatif ürünlere bakmak burada çok daha mantıklı hale geliyor. Şimdi e, o kategoride dört tane ürün var biliyorsun. Altın, gümüş, platin, paladyum. Yani yatırımcılar evet. oturup da bir grafiklere baksalar potansiyel olarak mesela platinde daha fazla potansiyel olduğunu görürler. Bunlar nasıl olsa genelde paralel gidecekler. Hı -hı. Ama yukarı potansiyeli daha fazla olan bir alternatife geçmek çok daha mantıklı. Yani e, hep altın, gümüşte böyle at gözlükleriyle gittiğimiz için bu fırsatları kaçırma tehlikesi var. Yani Neden ben platin? Bir şey al demiyorum, haddime e, düşmez, o kadar da iyi anladığımı da savunmuyorum. Ama bir e, altın, gümüş grafiğiyle bir de bir platin grafiğini e, gözden geçirebilirler. Tamam, şimdi bak e, bugüne şu ana kadar anlattıklarımızın dakikasını söyleyip diyecekler ki abi başlığı platinden koymuşlar. Ondan önce felsefe yapıyorlar. Dinlemeyin. Şu dakikadan itibaren <laughs> <ki>. tamam <laughs> şimdi dinleyecek. Neden <laughs> platin abi? E, çünkü ben biliyorsun e, şöyle bir e, görüşüm var. Benim eğitime gelenler de bu görüşe ilk önce bir abandone oluyorlar ya sonra vallahi öyleymiş diyorlar. Farkında olmadığımız bir şey var. Biz insanların ee, özellikle de ne kadar çok eğitim görür ve ne kadar çok okursak e, bildiklerimizi kullanma dürtümüz var. Psikolojik olarak öyleyiz ve e, kararlarımızı da rasyonalize etme dürtümüz var. Yanlış veya doğru karar ama kendi kafamda kendi donanımıma, eğitime, tecrübeme göre verdiğim kararı haklı çıkartacak sebepler e, arama dürtümüz var. Şimdi bu dürtü piyasalara şöyle e, yansıyor. Biz hepimiz bir sürü kararlar veriyoruz. Önümüzde grafikler var. İşte bu buraya gidecek, o oraya gidecek. Yok Fed bunu dedi, yok bunun grafiği çok düşük kalmış falan. Ş ve e, bunu yine bir İngilizce ile yapalım. Kararlarımızı glorify etme çabamız var. Yani o rasyonalize etme ve kararımı haklı çıkartma ve arkasını da doldurma dürtüm var. Yatırımcılar ve spekülatörler yaptıkları işi hep glorifiye etmeye çalışıyorlar doğru ve bilgili kararlarla. Hep şunu söylüyorum. Ne yaparsanız yapın siz önünüzdeki ekrandaki bir çizgiyi alıp satıyorsunuz. <laughs> o çizgiye ismi ben vermişim. Platin, Nasdaq, Google, Garanti Bankası, bilmem Ereğli evet. diye. Makinanın kendisi o çizginin ismini bilmiyor ve ee, o çizgiyi trade eden binlerce, on binlerce hangi piyasada ise yüz binlerce insan var ve bu insanların mantıklarını daha önce de bunları konuşmuştuk. Ee, ne kabul etme, ne takip etme, ne de anlama imkanımız var. Ya bütün yaptığımız iş hiç glorifiye etmeye gerek yok. Bir çizgiyi trade ediyoruz. O çizgiyi e, işlem yapıyoruz. O çizgiyi alıp satıyoruz. Bunu alıp satarken siz oyun planınızı kurarsanız. E zaten sizin e, işler ters döndüğünde o oyun planı nerede nasıl çıkacağınızı söyleyecek. Evet. Ama dönüp dolaşıp yine vadeye geliyoruz. ya Şimdi e, mesela bazı yatırımcılar veya benim öğrencilerim bir kısmı bana e, ya sen çok stopçusun abi diyor. <laughs> Şimdi e, Tamam yani bazılarımız diğerlerimizden daha e, konservatif olabilirler. E, ama kısa ve orta vadeli spekülatörlerin, işlemcilerin diyeyim, stopsuz işlem yapmalarına imkan yok. Paralarını bitirirler. Boş yere konuşuyorlar. Hiçbir zaman da o iddiayı kabul etmedim. Böyle çok stopçu olmak. Şimdi uzun vadeli yatırımcı olmak veya kontrol olmak veya buffet olmak koymazsınız stopunuz. Oturursunuz cebiniz nasıl olsa derin Alırsınız hatırlıyorsanız BP'yi konuşmuştuk çok e, şahane risk diye. Alırsınız BP'yi oturursunuz 4 sene hiçbir şey yapmaz sonra da para kazanırsınız. Düştü diye de çıkmamış olmakla. Ama hiçbirimizin ne morali ne dayanma e, e, kabiliyeti ne cebi bu kadar derin olmadığı için ben uzun vadeli e, spekülatörlerim bile yani yine burada spekülatörlerle yatırımcıyı ayırıyorum. Uzun vadeli işlemci ve spekülatörlerim bile e, stopsuz pozisyona girmesine tamamıyla karşıyım. Stop dediğiniz şey tamamen zaten vade alakalıdır. Stop mesafesi vadeniz ne kadar kısaysa stop mesafesi o kadar kısadır. Vadeniz ne kadar uzunsa o kadar uzundur. Ama stopsuz git demek değil bu. Tamam, bu buradan da yine bir çıkarım. Ekonomistler çok uzun vadeli yatırımcı cepleri de çok derin. Bir şey söylüyor. Nasıl olsa bir ara haklı çıkacak diye. <laughs> o da iki defa çıkar battıktan. Bir de benim e, Twitter hesabımda bir sabitlenmiş tweet var. O geldi aklıma. Şu günlerde olup bitenler paranın çok fazla karşı e, olmasından kaynaklanan bir e, getiri balonu. E, burada yatırımcıları ayıracak şey olan çıkış stratejileri diye yazmışım. Siz anlatınca evet. mealen evet. onu hatırladım. Çünkü e, bize e, e, yani ben pek çok CEO'yla, yatırımcıyla Nobel ödüllü insanla konuştuğumda hep şunu anladım ki bir şey yapıp Elde edip sonra onu satmak onu nasıl bir çıkış stratejiyle exit strateji diyorlar ya. Onu yaptığınız zaman e, farklı oluyorsunuz. Parayı doğru zamanda kendiniz için dışarı çıkardığınızda. Hocam o zaman son bir e, evet. konuyla nihayetlendirelim. Pek çok ülkede gelişmiş ülkede özellikle Amerika'da hisse senedi piyasaları çok derin herkesin hayatında hisse senedi var gelirler artınca işte ev fiyatları da artıyor hisse senetleri yükselince inanılmaz değil mi artmış fiyatlar şimdi bu tabii onların bilmem nedir o Ohio işte şeyciler itfaiyeciler emeklilik ha emeklilik fonu şimdi emeklilik fonu esasında ya da bizim Türkiye'deki emeklilik sandığı Bes bizim en uzun vadeli ve sabırlı arada değişiklikler yapsak da yatırım şeyimiz gibi, enstrümanımız gibi gözüküyor. Evet. Dolayısıyla hani nasıl bir enstrümandır? Hani şöyle spektaküler sorayım. Platin mi bes mi? Falan gibi ikisi farklı şeyler ama <laughs> ne dersiniz? Bes Şimdi etme zamanı mı? Bes zamanı mı? E Şimdi ben hemen alırım. O başka. Ama e, bu tür emeklilik planları hakkında söyleyeceğim iki tane ana nokta var. Bir bir kere bizim e, ülke ve e, yatırımcı sayısı, cebimizdeki sermaye ve e, yatırımcı tipi olarak e, önemli farklılıklarımız var e, Amerika'da. Bir kere sermaye birikimi evet. çok büyük. E, aynı zamanda da benim Türkiye'de baktığımda eğer e, şu veya bu şekilde hisse senedi sahip olan kişiye baktığımda bu insanların yüzde sekseni doksanı bu hisse senedini kendisi almış. Bunun ancak yüzde 10'u 15'i bir yatırım fonu veya bir bireysel emeklilik fonu vasıtasıyla e, almış olanlar. Halbuki Amerika'da bunun tam tersini görüyoruz. Şimdi Amerika'da hisse senetli hisse senedi sahipliği çok çok yüksek. Ama o insanların yüzdesine baktığınızda bunun çok büyük bir yüzdesi doğrudan olmayan e, hisse senedi sahipliği. Yani emeklilik planı sayesinde hisse senedi sahibi Yoksa kendisi almamış anlamaz da zaten. Biz sadece burada anlamadığımızı kabul etmeyip biz hep kendimiz e, alıyoruz. Bu bir. İkincisi e, yatırım fonlarından ayrı tutarak evet yatırım fonları ismi üstünde birer yatırım araçları. E, evet Türkiye'de portföy yönetim şirketleri hem yatırım fonlarını hem bireysel emeklilik fonlarını yönetiyorlar ama bizim bu ikisi karşısında veya hisse senetleri veya diğer yatırımlarımız karşısında bireysel emeklilik sistemine bakış açımızı revize etmemiz lazım. Benim bütün tanıdıklarım bireysel emeklilik fonu sahibi olan bütün yatırımcılar bireysel emeklilik fonuna bir yatırım enstrümanı olarak bakıyorlar. Ee, ben bunun doğru olduğu kanaatinde değilim. Bakın yatırım fonu bir yatırım e, enstrümanı. Bireysel emeklilik fonu bana verdiği iki çok büyük avantajla. Bunların bir tanesi e, devlet katkısı. İkincisi de ee, bileşik getiri yani orada biriken paranın kendi kendi üzerine değerlenmesi bana verdiği bu iki muhteşem katkıyla benim hayatımı şu şekilde değiştiriyor. Benim hiçbir zaman yapmayacağım tasarrufu bana mecbur hale getiriyor. Buradan da şuraya geliyorum. Ben bireysel emeklilik fonlarına birer yatırım ürünü olarak değil birer tasarruf ürünü olarak bakma zorunluluğu olduğu düşünüyorum. Dolayısıyla evet bugünkü e, yasalar ve e, portföy yönetim şirketleri bize bireysel emeklilik fonlarımızın içeriğini senede 6 kere 7 kere kaç kere isim, evet. unuttum. E, değiştirme imkanı veriyor. Bu okey. Ama e, eğer birisi çıkıp da sen 20 kere değiştirebilirsin deseydi buna itiraz ederdim. Çünkü o zaman yine orada da yatırım e, oluyoruz. Bizim bireysel emeklilik fonlarına hem dünyanın hiçbir yerinde olmayan muhteşem bir devlet katkısı çok büyük olmasa da muhteşem bir devlet katkısı ve e, aynı zamanda da o bileşik getiri imkanını verdiği için ve bizi mecburen tasarruf etmeye yönlendirdiği için müthiş birer e, tasarruf ürünleri. Ben herkese ee, yani bugüne kadar e, bazı ben e, bireysel ilk fonu yöneticileriyle de e, konuştum ve bazılarıyla iş birliğimiz falan da oldu. Herhalde Türkiye'de dünyada şey hiçbir kurumun e, satış elemanının satmadığı kadar bireysel emeklilik fonu sattım ben insanlara. E, benim üçer beşer tane var, çocuklarımın var, akrabalarım var, etraftaki herkese bunu yaptırdım. Bireysel emeklilik fonuna biz birer yatırım ürünü olarak baktığımız müddetçe oradan memnun olmayacağız. Hı -hı. Ama tasarruf ürünü olarak baktığınızda ve sizin elinizde de senede 4-5 defa bunu değiştirme imkanınız var içeriği. Baktığınız müddetçe o bileşik getiriler ve devlet katkısıyla çok uzun vadeli gözlükle baktığınızda kaldı ki ben e, şimdiki e, bireysel emeklilik fonu sahiplerinin e, zaten bırakın 10 seneyi 4. senede çekip ev almak için o parayı kullanıyor. Hem ona karşıyım hatta 10 seneleri yani tamamını geri almak için bütün devlet katkısını 10 senelik o kısıtı tamamladıklarında bile para çekmelerine karşı olduğum gibi para yatırmaya da devam etmelerini e, öneriyorum. Bu bambaşka bir üründür ve bir yatırım evet. ürünü değildir. Ee, burada evet. dediğiniz gibi tasarruf zorunlu bir tasarruf disiplini getiriyor. Böyle bakmak lazım. O zaman şöyle nihayetlendirelim mi? Ee, Perşembe.com'u ben takip ediyorum. Instagram'dan. Ve bugün de yazmışsınız demişsiniz ki gözlerim görürse okuyacağım. <laughs> Benjamin Graham'ın öğrencisi Irving, Ir Irving değil mi? Kan tarih tekerrür eder ama aynen değil demişti. Aynen etse bile senin edeceğine inanarak girdiğim pozisyonda etmeyecek. Yani esasında e, zaten tarih tekerrür ediyor olsaydı herkes her şeyi geçmişe bakıp zaten o teknik bir... analiz denen zırvalıkla <laughs> <laughs> bilir mi sizin deyiminizle. Evet. Önemli olan şey burada piyasanın ne yapacağı değil sizin ne yapacağınızı bilmeniz, sabırlı olmanız ve kendinizi tanıyarak vadenizi belirlemeniz. Böyle dersek doğru demiş olur muyuz efendim? Bu finali yapalım mı? Benden güzel söyledin. Aman bunu günün günün en güzel komplimanı oldu. Benim naçizane düşüncem ne biliyor musunuz hocam? Şimdi hani mesela Türkiye ne zaman kalkınır gibi böyle böyle bir konuşuyor olsak. Onlar böyle diyorlar ya siyaseti yapmak. Yapıyorum kardeşim. Bir hırsızlık bitince Türkiye kalkınır. İki şu videolardaki iki hisse alayım kısmını arayıp diğer bir sürü konuşulan şeyi diye atmayı bıraktığımız zaman bence başka bir yere gideriz. Çünkü bize uzun vadede gerçekten yatırımcı lazım. Fırsatçı lazım ya. değil. Yanlışlara bilecek ve karşı duracak vicdanlı insan lazım. Benim naçizane düşüneceğim bu. Ya. Ali Perşembe. Valla başlıyor at öyle atacağım. Sizin de son yayınınız olmayacak. <laughs> Çok teşekkür bakalım, ediyorum. Hayırlısı. Verdiğiniz ben... değerli Herkesi... bilgiler için. Herkesi... Sağ olun. Görüşmek ya. Yatırım günü. Yatırım günü. Peki.